Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Lezzetli bir granola tarifiyle karşınızdayım. Bugün ev yapımı çıtır çıtır bir granola hazırlayacağız. Granolayı marketlerden de bulmak mümkün ama evde yapılınca daha sağlıklı ve daha taze geliyor bana. Şimdi granola için malzemelerimiz, sıvı malzemelerimizden başlıyorum. 1 yemek kaşığı kadar bal, 1 yemek kaşığı altın şurup. Altın şurubun yapımını geçen hafta kanalımda paylaşmıştım. Yarım çay bardağından biraz daha fazla akçaağaç şurubu, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ. Katı malzemelerimizde yarım su bardağı kadar kabak çekirdeği, yarım su bardağı kadar susam, 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi rendesi ve 3 tam su bardağı artı 4'te 3 dolu su bardağı yulaf. Malzemelerimizi saydık. Şimdi granolamızın yapımına başlayabiliriz. Öncelikle sıvı malzemeleri karıştırarak başlamak istiyorum. Altın şurubumuzu koyuyorum ilk. Balımızı ilave ediyorum. Akçaağaç şurubunu ve yağımızı kaşıkla karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iyice karıştı. Şimdi bunu kenara alıyorum. Yulaflarımın üstüne çekirdeği ve susamı ilave edeceğim. Eldiven takıyorum. Şöyle bir elimle karıştıracağım. Bütün katılarda homojen olarak karışsın istiyorum. Ve sonra üzerine hazırladığım sıvı karışımı serpiyorum. Biraz karıştırıyorum. Yine serpiyorum. Yavaş yavaş döküp yavaş yavaş karıştırın. Bütün yulaflara şurup bulaşsın.
Şöyle genel olarak bir baktığımda gerçekten çok iyi karıştı. Şurup karışımının bulaşmadığı yulaf yok neredeyse. Yağlı kağıt konmuş bir fırın tepsisi aldım ve karışımımı tepsinin üzerine dağıtıyorum. Bu arada fırınımı da 180 dereceye ayarladım. Elimle şöyle dağıtıyorum yulaf karışımını. Eşit olarak kalınlığı dağıtmaya özen gösterin. Tepsime güzelce dağıldı. 180 derecede 30 dakika kadar pişiriyoruz. Üzeri altın sarısı olacak şekilde. Granolamız fırından çıktı. Sıcakken hemen şöyle bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum çok hızlı bir şekilde. Tam her yeri eşit olarak pişsin diye. Ve bu sırada 2 yemek kaşığı Hindistan cevizimi de serpiyorum. Başta koymadım çünkü çok çabuk yanabilir Hindistan cevizi. Hemen şöyle sıcaklığı geçmeden karıştırıyorum. 10 dakika kadar daha pişireceğim. Hindistan cevizleri de hafif kızardı. Granolamızı fırından aldık. Bir 5 dakika yeterli oldu. Daha sonra Hindistan cevizleri yanabilir. Şimdi güzelce soğumaya bırakıyoruz. Granolamız soğudu ve kavanoza boşaltıyorum. Koca bir kavanoz granolamız oldu. Vakum kapaklı kavanoz tercih ettim ben bunu koymak için. 550 gram kadar bir granola tarttım bunu. Tam 10 günlük kahvaltı ihtiyacınızı karşılayacaktır. Üzerine biraz yoğurt ve meyve ile muhteşem bir kahvaltı. Afiyet olsun.